Ölür müydün? Gözlerime bakıp gülsen, kolumda sararıp solsan, elin değil benim olsan, ölür müydün kara gözlüm? Candan sevdim, balım derdin. Usulca sar gülüm derdin. Ayıramaz, ayıramaz ölüm derdin. Söyle ne oldu, ne oldu kara gözlüm? Sesime sesini versen, sözünün ardında dursan, usul usul şöyle sarsan, ölür müydün kara gözlüm? Taştan taşa seker oldun, kaşlarını yıkar oldun, eller gibi bakar oldun. Söyle ne oldu kara gözlüm, söyle ne oldu kara gözlüm? Şiir Osman Tekerci. Yorum Dilek Gülbay.